Burası Kozlu Ilıksu Jeotermal. Yağmur damlaları tenine düşerken sıcak suyun içinde zaman durur. Dağların koynunda, yeşilin ortasında bir mucize gibi. Hadi başlayalım. Bugünkü rotam Zonguldak'ın gizli güzelliği, doğayla iç içe, sessizliğin sesiyle konuşan bir yer. Şehir yavaşça arkada kalıyor, ağaçlar artıyor, yollar daralıyor, hava değişiyor. Zonguldak'ın Kozlu ilçesine, doğanın kalbine doğru ilerliyorum. Ve işte burası Ilıksu Jeotermal. Dağların arasına saklanmış, sanki doğanın sırrı gibi bir yer. Burada zaman yavaşlıyor. Yağmur yağıyor, üstümden soğuk damlalar düşerken altımda sıcacık jeotermal su. Tüm zıtlıklar bir uyum içinde burada. Burası sadece bir kaçış değil, kendini hatırlama yeri. Eğer bir gün nefes almak istersen, Ilıksu Jeotermal seni bekliyor.